Herkese yeniden merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün ne yapacağız? Bir konu hakkında size deneyimlerimi aktaracağım. Şöyle DERMAPEN hakkında konuşacağım bugün. Ben yüzüme yaklaşık 8-9 gün önce DERMAPEN yaptırdım. İlk seansımı yaptırdım. Onunla alakalı deneyimimi anlatacağım size. Çünkü eminim ki yaptırmayı düşünen birçok kadın var ve emin olamıyorlardır. Çünkü ben de çok fazla yaptırmadan önce araştırdım. İşte yaptırsam mı, yaptırmasam mı, iyi gelir mi, olur mu, olmaz mı diye çok kararsız kaldığım bir kaç gün oldu. Ben Nişantaşı'nda bir klinikte yaptırdım. Bir arkadaşımla beraber yaptırdık. Ben aslında mezoterapi için aramıştım onları. Onlar da mezoterapinin çok ağrılı bir işlem, çok acılı bir işlem olduğunu ve biraz daha <laughs> ilerleyen yaşlarda yapmayı önerdiklerini söylediler. Sonra altın iğne diye bir şey önerdiler. Altın iğneyi araştırdım. Altın iğne de yine küçük iğnelerle cilt altınıza vitamin takviyeleri yapıyorlar. Cildi biraz daha canlı gösteriyor. Gittiğimde yani netleşme durumu gittiğim zaman oldu kliniğe. Çünkü hani bakıyor cildinize güzellik uzmanı. Neye ihtiyaç varsa onu öneriyorlar size. Ben gittiğimde bana Dermapen'i önerdiler. Cilt lekelerim, çünkü güneş lekelerim var. Lekelere daha iyi geldiğini ve cildi biraz daha fresh gösterdiğini söylediler. Ama tabii ki de bir mezoterapi kadar etkili mi? O konu tartışılır. Çünkü mezoterapinin çok daha etkili olduğunu biliyorum. Çok daha hızlı yanıt verdiğini biliyorum. Dermapen'e karar verdik. 4 seans olarak işlem yapılacak. Geçen hafta yani yaklaşık bir geçen hafta Perşembe yaptırdım. Bugün cumartesi. Yani bir 8-9 gün önce yaptırdım. Şimdi şu an cildimde hiçbir şey yok ve bu şekilde. Eski cildimi bilenler belki <laughs> fark ederler. Biraz değişiklik. Hani çok büyük aman aman wow, kendime baktığımda aynada wow demiyorum. Ama böyle hani beni tanıyanlar ve sürekli beni görenler bir değişiklik olduğunu söylüyorlar. Ama bu hani şey denilimi ah böyle olmuş falan yok, ah çok değişmişsin falan o tarz bir şey değil. Ama genel olarak bir değişiklik var mı cildimde? Evet var. Daha canlı ve daha fresh duruyor eski halime göre. Ama bu ilk seansım yani bakalım dördüncü seans sonunda ne olacak? Şimdi 4 seans dediğim gibi ben toplamda ne kadar tutara satın aldım? 1500 lira. 15 günde bir yapılacak. Çünkü yaz geliyor artık. O yüzden ayda 2 kez yapılması gerekiyor. 4 seansı tamamlayacağız. Yaz geldiğinde bırakacağız. Eğer 4. seansın sonunda hala cildimin yine bir işleme ihtiyacı olursa gelecek kış tekrar başlayacağız. Yine bir artı hani kaç seans gerekirse 1, 2, 3, 4 o yapılacak.
Şimdi kesinlikle acımıyor diye bir şey yok. Çok acıyor. Hatta böyle baya baya acıyor. Dövme acısı gibi falan da değil. Dövmeleri olan bir insanın dövme acısını biliyorum. Dövme acısıyla falan hiç alakası yok. Daha farklı bir acı. Dayanılmayacak yerleri de söyleyeceğim size. İlk gittiğinizde zaten yüzünüze öncelikle bir uyuşturucu iğne uyguluyorlar. Pardon, uyuşturucu krem uygulanıyor. Şöyle söyleyeyim, krem hani yüzümü ne kadar uyuşturdu hiç emin değilim ama dudaklarımı bir ara hissetmiyordum. Öyle bir uyuşukluk vardı dudaklarımda. Kesinlikle dudaklarımı saatlerce hissetmedim. Sonrasında ilk olarak şuramdan, yani alnımdan başladı, orta kısmından. Şey dedim, hani bu muydu acısı, yani bu kadar mı, bunun için mi uyuşturucu krem sürdün tarzında bir şey söyledim. Ve sonrasında şuralarıma geçtiğinde dedim ki evet, çok acıyan bir şeymiş. Şuralarınız çok acıyor. Şuralarınız çok acıyor. Bunun dışında çok acıyan bir yer yok. Yani şu burun kenarları, şu kısımlar, burnun böyle buraları falan, daha çok kemik üstü olan yerler. Ve şu kısım gerçekten benim için dayanılmaz bir acıydı şurası. Uyuşturucu iğne krem olmasına rağmen zaten uyuşturucu kremden sonra cildinize bir bakım yapıyorlar. Bir şey sürüyorlar ve o böyle suratınızda kabarıyor, şişiyor. Cilt gözeneklerinizi temizliyor. Daha sonra işte yuvarlak bir uç var. Uç da bende ama yanıma almadım. Şöyle bu kadar bir uç veriyorlar size ki onu zaten her gittiğinizde kendiniz götüreceksiniz seansa. İçerisinde ondan fazla ince ince iğneler var. Onu böyle cildinize makinayla, dövme makinesi gibi düşünün. Zızıt diye dönüyor. Böyle cildinizi kanatıyormuş falan ama ben görmedim o sahneyi. Onu yaptıktan sonra vitamin döküyor. Onu bir yediriyor. Sonra tekrar yapıyor. Sürekli böyle üzerinden geçiyor. Nerede ihtiyacınız varsa, lekeleriniz nerede daha çoksa sürekli bu yapılıyor. Evet, çok acıyor. Ama bu kısımlarda vesaire bunu çok fazla hissetmiyorsunuz. Şuralara ve şuraya dayandığınız sürece bitiyor. Zaten çok uzun süren bir işlem değil. Maksimum 20 dakika falan, 15-20 dakika sürdü benimki. Sonrasında her cilde göre cilt değişik reaksiyonlar veriyor. İşte bir arkadaşım kıpkırmızı, üzerimdeki tişört kadar kızardı yüzü ve günlerce kırmızı kalıyor. İşte birisinin yüzü şişti. Benim ilk çıktığımda yüzüm kızarmıştı ve şey düşünün, böyle bir anda 10 yaş yaşlandığınızı düşünün. O kadar garip oluyor suratınız. Yüzüm biraz kızarmıştı ama çok fazla değil. Yani bir güneş yanığı gibi. Güneşte hani kızarırsınız ya çok kaldığınızda, onun gibi olmuştu. Sonrasında böyle 2-3 saat sonra geçti o kızarıklık. Daha sonra bu bir haftalık süreç içerisinde yüzüm hala da var, bakın buralarda. Buralar koyu renkli duran yerler, hala soyulmayan yerler.
Yüzüm böyle şey gibi oldu. Ala ala yani bir taraf böyle bildiğiniz koyu kahverengi, alttan soyulan yerler böyle beyaz duruyor. Böyle garip bir şey oldu ve bu süreçte sadece en fazla kullandığım şey güneş kremi. Bir de biraz nemlendirici, işte su bazlı. Neye ihtiyacınız var sizin? Ben su bazlı nemlendiriciler kullandım. Ama yaklaşık 3-4 saatte bir sürekli güneş kremi sürdüm. Ben La Roche'un güneş kremini kullandım. 3-4 saatte bir kullanıyorum. Hala da kullanıyorum. Çünkü dışarı çıkmasanız ve güneş olmasa dahi yine işte spot ışıkları, ekran ışıkları, dışarıdan aldığınız gün ışığı, bunların tamamı şimdi aktif bir soyulma durumu olduğu için leke yapıyor cildinizde. O yüzden sürekli olarak güneş kremimi kullandım. Ardından işte 2 gün önce duşa girdiğimde böyle yüzüme dokunduğumda soyulduğunu yani geldiğini fark ettim. Orada biraz böyle peeling yaparcasına hafif hafif ama bastırmadan, çünkü hala acı hissettiğim, mesela şuramla çok uğraşıldı, burada çok uğraştılar ve buram hala acıyor gibi hissediyorum. Hafif hafif böyle ovaladığımda baya baya döküldüğünü hissettim ve şu an tamamen neredeyse soyuldu. Hala evet şuralarımda biraz var ama çok fazla kalmadı. Güneş kreminizi sürekli kullanmanız lazım ve temiz tutmanız lazım cildinizi. İşte bu süreçte de fazla bolca su içmem istendi. Bir de işte C vitamini ne takviye alabilirsem gıdalarla ek olarak bir işte takviye edici gıda değil de hani işte mandalina, portakal, limon bu tarz şeyleri biraz daha fazla tüketmemi söylediler. Şimdi 15 gün sonra, yani bu hafta içinde ikinci seansıma gireceğim. Genel olarak memnun musun derseniz evet memnunum. Eski hal, hani çok büyük bir fark olmasa da gözüme cildim biraz daha sanki lekem açılmış, biraz daha cilt tonum açılmış gibi geliyor. Belki de psikolojiktir, bilmiyorum. 4 seansın sonunda göreceğiz. Ama hani acısı konusunda ve sonraki süreçte cildiniz buna nasıl tepki verir? Çok kişisel bir durum. Yani herkesin acı eşiği farklı, cilt tipi farklı. Sonrasında çok kötü olan ciltler de gördüm. Yani günlerce kırmızı kalan, kıpkırmızı ama bu şekilde kalan ciltler de var. Ben de çok şükür hiçbir şey olmadı. Yani 2 gün sonrasında anlaşılmayacak seviyeye geldi ve yüzüm kurumaya başladı. Zaten kuruyor ve kabuk bağlamış gibi dokunduğunuzda çok sert bir cilde dokunuyorsunuz. Soyulduktan sonra böyle bebek poposu gibi bir cilt çıkıyor altından. Öyle bu deneyimi sizinle paylaşmak istedim. Diğer seansları yaptırdıktan sonra tekrar yine paylaşırım. Benim için kötü bir deneyim değil. Hoşuma da gitti. Hani bekliyorum heyecanla şu an ikinci seansımı. Ondan sonra ne olacak bakalım. Ben beğendim. Mesela şu an cildimde hiçbir şey yok ve parlıyor. Yani canlı duruyor. Eski halime göre daha mattı çünkü cildim.
Çok fazla kahve ve sigara tükettiğim için ve sağlıklı da beslenemediğim için açıkçası. Ama şu an daha iyi. Güneş lekelerim konusunda da evet biraz açılmam var ama gitti mi lekelerim? Hayır, gitmedi. Ama ilk seansımdı bu. Bakalım diğer seanslarda ne olacak? Onu da sizinle paylaşacağım yine. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Öpüyorum herkese. Hoşça kalın.